Everybody fucking jump!
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta mutfak eşyaları modunu tanıtacağım. Adı Cooking Plus. Burada yazdığı gibi mutfak modu. Evet arkadaşlar, oyunu açınca böyle yeni değişik şeyler geliyor. Bunlar ne ben de bilmiyorum. Uf. Kafam kadar. Kalsın. Evet, böyle değişik çiçekler de geldi. Ve modumuza bu sandıkları ben koydum. Böyle yarım evler, böyle değişik yapıtlar geldi. İçinden böyle şekilli şeyler çıkıyor. Evet. Bu ay şeklindeki ve şu yuvarlak şeklindeki şeylerle kurabiye yapılıyor. Bunlar bilmiyorum. Kitap okunmuyor. Bir tane çapa alalım. Bu ekildi. Kemik tozu. Böyle kek gibi şeyler de geldi. Bu ne? Evet, bakın.
Tek uyuyor. Kenarına bir şey eklemeniz lazım. Daş. Mod sıfırda alayım. Şu rice denilen şeyden geliyor. Bu ne be? Değişik değişik çiçekler ve meyveler gelmiş. Bunlar yeniliyor galiba. Rengi de çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Evet ve böyle değişik çapa gibi şeyler de geldi. Ne amaçla kullanılıyor bilmiyorum. Bunları bırakalım. Geçelim neler geldi gelmedi. Sadece eşya olarak göstereceğim eşya alanları. Ben bir kere inceledim. Dondu. Bunlar ağacı. Garip olan şeyleri falan inceleyeceğim.
Bunlar buz galiba. Bunlar içecek. Sonra çapalar var ve bu iğneler var. Ve böyle değişik şeyler var. Bir de bunlar. Çünkü bunlar normalde alınmıyor. Game Mode 0'da time set çekelim. Evet, üstümüz doldu. Bu böyle bir şey. Sobanın, fırının çift katlısı. Yani daha çok şeyler koyabiliyorum. Bu da galiba yağ çıkartma makinesi. Tereyağı falan çıkartılıyor. Bunlar değişik şeyler. Bu da kas çalışma şeyi. Tıkladıkça kenarda seeds değişik bir şey yazıyor. Bu galiba su ile ilgili bir şey. Evet arkadaşlar, bu çok büyük bir şey. Ne amaçla kullanıldığını bilmiyorum. Lütfen biliyorsanız söyleyin. Bunun eşyaları bunun içine koyabiliyoruz. Az önce koymuştum da. Bunun içini açabiliyoruz. Bunun açamıyoruz. Nedense. Bu da normal tekli fırın. Bu da değişik bir chest ama açılmıyor. Sonra bunları alalım. Evet arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Suya çok ihtiyacınız varsa gelin buna sol tık yapın. O yiyecekmiş az önceki elimdeki bunlar.
Bu boş kap. Bunlar da su şeyi. Su bloğu. Bunlar içecek. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu da kullanılmıyor. Bunlar da aynı. Bu boş bir şey. Bu da kullanılmıyor. Bu galiba dikiş makinesi. Bunu ben değişik bir şeye benzettim de. Buna basınca ne geliyor? Hiçbir şey. Ya da elimize bir şey almamız gerek. Bundan da chest problem falan diyor. Klima. Bazılarınız biliyor olabilirsiniz. Marketlerin önünde oluyor. Bunu da kullanılmıyor. Bu da değişik bir tahta şekli. Bu da dondurucu. O arkadaşlar bu da ne? Askılıkmış. Evet, bunları da kullanamıyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir şey var mı? Bakayım. Başka önemli bir şey yok gibi. Bakayım hayvan falan gelmiş mi? Yumurta olarak değişik bir varlık. Gelmemiş. Ve karpuz ne işe yarıyor? Ben onu merak ediyorum. Yeniliyor galiba.
Zoru alalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Siz de bilmiyorsanız göstermiş olayım. Biraz hızlı gideyim, yorulayım. Hadi. Belki Lucky Block modunu gösteririm. Niye karnı acıkmıyor? Kısıtlı mı oluyor yoksa bir sorun mu var? Hoppala. Ya. Yok. Kaç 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 kaç. Ha ha ha. Arkadaşlar bu olacağa benzemiyor. Bir sonraki videomuzda başka bir mod gösteririm. Ya da değişik şey çekerim. Bu videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.